Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Messenger'a giriş nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Facebook Messenger'ı akıllı telefonunuza indirin. Uygulamayı açın. Açtıktan sonra hesabınıza giriş yapmanız istenecek. Bunun yerine en alttaki yeni hesap oluştur seçeneğini seçin. İsterseniz giriş yapabilir, isterseniz yeni hesabı Messenger'da kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.